Greetings to everyone, friends, I am Halit Enes, we are together again with a new day and a nice game.
Ama doğruyu söyle. Şaşırdım bir an, dedin ne oluyor? Nereye geldim ben falan dedin yani. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Duolingo'nun korku oyununu oynayacağız. Adamlar yapmış abi, çok deli dehşet bir oyun diyorlardı. Bilmiyorum artık bizi tatmin edebilecek mi, bizi korkutabilecek mi göreceğiz. Derken bir mesaj geldi. Yine bir dersini kaçırdın dedi. Evet meşgulüm, beni yalnız bırakabilir misin demişim ben de. O da demiş ki öğrenme hedeflerinizle sizi rahatsız ediyorsam özür dilerim. Evet öylesin demiş. Ben de rahatsız... Oha. Ben de rahatsız ediyorsun deyince bir şey... Kapıya vuruyorlar lan. Kim oğlum o? Arkadaşlar biri geldi. Herhalde ben Unolingo'yu reddedince herhalde kafası almadı. Delirdi, fıttırdı, bak çıldırdı. Bir yürüme sesi de var bir. Ah. Nasıl vuruyor oğlum? Yavaştan alacaklı gibi vuruyor kapıyı ya. Ne var lan? İçimden geçti sandım adam, içimden geçti sandım. Beni bayılttı mı, öldürdü mü? Neredeyim lan ben? Ay ay ay, ben neredeyim? Missing item. Item lazım buraya. Parça lazım diyor. Kapıyı açabilir miyim? O, kapıyı açınca niye arkasını dön? Ha, E'ye basınca direkt arkasını dönüyormuş.
I thought we were friends.
Oh! Lan! Kapat kapat.
Friends don't let friends.
Ananı, arvadını. Bu nereden çıktı oğlum bir anda? Daha yeni başladım oyuna. Amacın ne oğlum, amacın ne? İkinci gün. Demianing. Aa, bunu şeye mi benzetmişler ya? Neydi o? Granny'e ya. Yine geliyor bu.
Every lesson you miss, I get a step closer.
Abi bu yine geliyor.
Do you really want to see what happens when I reach you?
Solda. Herhalde o beni yakalamadan ben böyle gezeceğim herhalde diye düşünüyorum yani. Burada bebekler var. Aha. Lan bunun üstüne basınca ses çıkıyormuş. Oğlum saklanmam lazım. Geliyor geliyor. Geldi. Geldi, gelme. Gelme, ben yokum burada. Ben yokum. Yokum ben, yok. Gitti. Şerefsiz nasıl bir anda çıktı geldi öyle ya. Aa, burada bir kağıt var. Ya bunu neye okuyacağım yarım saat ya. Aa, tekrar geliyor. <laughs> Gelme, gelme, ne olur gelme. Bak daha oyunlar oynayacağız. Burada niye ışık var lan? Oğlum buna nasıl bir yere düştüm ben ya? Unolingo kovalama lan beni. Nereye gidiyorum? Oğlum karanlık bir yerlere gidiyorum. Buraya gidilmiyor lan. Geri geri ışığı görerek şey yapayım dedim. Buraya gidilmiyor. Yalnız buradan da çıkılmıyor. Lan nereye düştüm ben? Aa, çıkamıyorum yukarıya. Vay ananı arvadını, sıkıştım buraya. Oyunu yeniden başlatmam lazım. Bug'a girdi gene. Tekrar yine aynı şeyler. Hiç sen onu işte beni sevmedin mi? Beni almadın mı? Tripler falan fistan. Trip atıyor ya.
Did I get here?
Bu itemler. Orada da bir kağıt var. Buraya item lazım.
O sağda. Aha. Gene şeyin üstüne bastım oyuncağın. O o tarafa gitti. Beni kesin orada diye bakacak o. Dur. Şuralara kontrol edeyim ben. Bence bu oyunda hızlı olup hızlı hareket edersem ben bundan bile kaçabilirim. Her yere malzeme koymuş. Her yere bir şey koymuş. Üstüne basıp duruyorum. Karşı tarafta o şu an. Sesini alıyorum, ayak sesini. O karşı sağ tarafa gitti o. Aynen oraya gitti. Abi bu item nerede ya? Her yere oyuncak koymuş ya. Teşkilat mısın abi sen? Aa, burada bir şey var. Acente falan. Bunları niye karalamış lan bu? Buraya değişik bir şeyler yapmış ama. Geliyor geliyor bak. Aç kapıyı. Nerede? Şu karşı tarafta. Ha buradan geliyor.
Mr. Streak, turn you into an antique.
Yanlış bildim, karşı tarafta değilmiş. Ananı arvadını, çok arkamda.
<laughs> Spanish?
Çok yakın, çok yakın, çok yakın. Oğlum git git ya.
Tu familia es muerta.
Ya git arkamdan. Hayır. Git arkamdan, git git git. Bırak beni, bırak beni. Ne olur bırak. Ya buralara gireceğim de şimdi buralara girersem bu yakalar beni. Geldi bak, geldi geldi geldi.
Broke their
Allah celanı. Ay, konuşamadım lan.
I broke their legs.
Kapat kapıyı, kapat. Kapıyı açtı geliyor. Açtı geliyor.
Mr. Streak, I'll turn you into an antique.
Ananı arvadını, hala arkamda. Ya bundan nasıl kurtulacağım ben? Bundan bir kurtulmanın yolu yok mu? Ya basma şu oyuncaklara ya. Aha kurtuldum. Kurtuldum. Gelmiyor. Geldi geldi. Ananı.
Thought.
Ya gidecektim ben. Niye gitmedim ki ya?
Friends don't let friends mix language lessons.
Niye gitmedim ki? Gidecektim ben orada. Bu benim peşimi bırakmazsa ben hiçbir şey yapamam ki. Ha bıraktı. Tamam bıraktı. Tamam. Dur. Şöyle kenardan geç. Böyle şu kapıyı örtebilir miyim? Lütfen. O buraya gelmesin çünkü. Dur. Şu oyuncağa basma. Ne olur basma. Tamam. Şimdi burada bir malzeme var. Lan oğlum bu buraya geldi.
Mr. Streak, turn you into an antique.
Ananı arvadını, bu nereden çıktı geldi gene ya? Aa arkamda. Ha buldum buldum buldum.
I thought don't let friends mix language lessons.
Oyunun mantığını çözdüm. O parça kesin o şeyin içinde, tamam mı? Ben ama onu almam için şey yapmam lazım. Adını sen söyle.
<laughs> Andres, tu familia es muerta.
O kağıttaki anahtarları, kelimeleri seçmem lazım. Şu benim peşimi bırakırsa yapacağım. Hala arkamda mı? Hala geliyor, hala geliyor, hala geliyor. Şimdi öncelikle o gördüğüm kağıt oradaydı. Tamam mı? O kağıdı bir böyle kafamda resmini kopyalamam lazım. Dur bir daha bir saniye. Şimdi bak burada bir tane kelime eksik. Akkara'da Porlas Gani. Gani yazıyor burada. Burada da objeksiyon mu yazıyor? Ne? Öyle bir şey yazıyor. Ha, ben bu makinenin üstüne bunları mı yazacağım? Durun arkadaşlar, buldum. Ben bunun fotoğrafını çekeceğim şimdi. Fotoğrafını çekip orada onun başına gidip bunu oraya yazmam lazım. Buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Nereden geliyor ama? İşte bütün soru burada. Nereden geliyor? Aa burada, burada, burada. Görmedi beni, görmedi beni. Tamam, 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 beni görmedi. Kapat kapıyı.
Kapıyı kapattım. Şimdi orada ne yazıyordu? Agaratta. Agaratta yazıyor. Agaratta, Por, Las, Gani. Gani yazıyor bak burada. Gani, Gani, Gani. Gani yazmıyor lan. Garras mı yazıyor? Garras yazıyor o zaman kesin. Astela. Astela ne? As nerede lan? Ha, Garras. De la oynama obsesyon. Tamam. Tamam bulduk. Ama çok yakın bu. Şimdi ben bu tuşa bastığım zaman bu buraya gelecek. Önce şu bir gitsin, uzaklaşsın. Tamam uzaklaştı herhalde. Sesi kesildi. Hala şurada dolanıyor ya. Neyse hızlıca yazmam lazım benim bunu. Agarada, Por, Las, Garras, De la, Obsesyon. Okey tamam. Açtım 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 açtım. Aldım. Parçayı aldım. Dur dur dur. Parçayı aldım. Kapat kapıyı. Hayır ya. Şeyin üstüne bastım. Ananı arvadını geliyor geliyor.
Monsieur Street, turn you into an antique.
Kaç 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 kaç. Arkamda. Ananı arvadını gelme lan. Lan gelme lan gelme lan gelme lan.
Monsieur Street, turn you into an antique.
Oğlum git ya Mr. Ya başlayacağım Mr. Siri'ne şeyine.
<laughs> Spanish?
Git oğlum. Oha çok yakın lan.
Learn this.
Çok yakın lan. Dur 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 dur. Diğer kağıdın nerede olduğunu biliyorum. Dur. Diğer kağıt şu odada. O kağıtta da yazanları şuraya düzenlemem lazım. Anladım. Buradan geliyor. Ananı arvadını senin buradan geliyor. Dur. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Buraya gelmez. İnşallah buraya gelmez. İnşallah buraya gelmez. Ne olur gelme. Şu an geçiyor. Durdu. Niye durdu? Ha gidiyor. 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 Git artık. Ne olur git artık. Git. Hah gitti. Tamam. Çok güzel. O diğer tarafa gitti o. Şimdi şu kapıyı kapat. Şurada kağıt var ya. Bu kağıdın üstünde yazıyor hepsi. Bu kağıdın da fotoğrafını çekeceğim. Fotoğrafını çekeceğim de bunları çok karalamış. Ben nereden bulacağım bunu ya? Neyse dur. Orada bir ayar vereceğim ben bunu. Bu gelmeden. Ya buraya koymuş oyuncakları. Şimdi çok güzel bir olay var burada. Find your lesson in the Apsi Enjecturet mi ne yazıyor burada? Enju Ha, Enju Enjectra To var burada. To. Ha, burada N yok. Şurada N var. Burada L var. Burada da bu ikisi belli değil. Ama burada ne ola? Apsimo olabilir. Uzun harfler lazım bana. Böyle böyle olmadı. Apsimo değil o zaman. Bu da değil. Apsimo olmamıştı. Bir dakika. Sonra şöyle deneyeyim bir de. Bu da olmadı. Ah böyle oldu tamam. Burası açıldı. Bu ne? Burada bir kart var. Key kart mı? Çıkış kartı mı bu? Tamam tamam, çıkış kartını aldım. Artık o ne kadar gelmek isterse gelsin, ben çıkış kartını aldım, kaçacağım çünkü. Ananı arvadını buradan geldi ya. Oğlum kaçacaktım ben ya, kaçacaktım ya.
Nothing else will break.
Ne güzel kaçmaya hazırlanmıştım. O kadar gittim, kartı da buldum aldım ben.
<laughs> Spanish?
Ya Allah belanı versin arkamda ya.
Learn Ves tu familia de nuevo.
Ama var ya, eğer hiç yakalanmadan kaçabilirsem helal olsun yani. Hiç yakalanmadan kaçıyorum şu an. Ha, kartı taktım. Kaç. Kaç. E oğlum az önce ben buraya girmiştim. Nasıl girdim ben buraya? Oyun bug'a girdi demek ki. New lesson await. Aha geliyor. Aa, bitirdik oyunu. Güzeldi aslında ama basit olmuş. Biraz basite kaçmış yani. Daha iyi. Daha biraz daha bulmaca, puzzle şeklinde yapılabilirdi aslında. Benim hoşuma gitti ama. Gerçekten güzel bir oyundu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.